Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz benim kupa kasmam lazım. Ee, ve Leon'u almam lazım. Leon'u almak için en mantıklı şey ne? Tabii ki de kupa yolundan kupa kasıp e, kredileri almak. Şimdi Surge'le girelim bakalım. Surge'le oynayacağız. En, en mantıklısı Surge yani. Çok vuruyor. Hadi bakalım, bismillah. Oo, biz yendik ki. Bizde mister P var hacı. Öldürdük. Oğlum ne ara öldün sen de, kazandık dedim direkt öldü adam ya. Daha yeni başladık, yemin ediyorum adam lock diye öldü ya. Ben öyle sinirleniyorum hacı. Böyle başlıyoruz, adam hayvan gibi vuruyor. Gizemli karakter lock diye ölüyor adam. Hemen kaybediyor. Allah belanı versin. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. mister P ölürsen senin ağzına tüküreyim. Oğlum. Ya benim mi ölmemem lazım illa ya? Bu ne? Benim mi lazım ölmemem? Senin ölmemen lazım. Tövbe tövbe ya. Ben ölsem zaten diğer oyuncular kaybediyor. Neyse, aa, kesin kaybettik. Kesin kaybettik. Kesin bitti. Bitti, oyun bitti. Lan ne vuruyorum ben, benim <clears throat> ya ama ultiye bastım ya. Ultiye basıyorum, olmuyor. Şimdi sıfır yükle canlanacağım ya. Onu da bana bırak. Şerefsiz. Onu da bana bırak derim, onu da bana bırak. Kaybettik ki abi. beş bin kırk canı olan kromatik karakter var. Bir de şey var. Nita var. Biz nasıl kazanalım acaba? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Aa, olmuş. <sighs> Devam edelim.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ay illa ba- inşallah başlayacağız. Direkt ortaya gideceğiz diyeceğim de orada bir bir var. Allah Allah, o bana değseydi ölmüştüm. Ya abi ya. Lan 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 lan. Ya sekiz öldük abi ya. Bir insan niye çift hesaplaşmaya girerken sekiz bit seçer ki? Arkadaşlar biliyorsunuz bende Chuck var ama bu sefer Edgar'ı seçeceğim çünkü ben Edgar'la hiç oynamıyorum. Ve Edgar'ın Edgar'ı bekleyince biliyorsunuz ultisi otomatikmen doluyor. Ee, ben çalılıklarda bekleyeyim hacı. Ben anladım mesajı. Ben mesajı anladım. Allah, yükün hepsini almışlar ki. Gelsene sen buraya. Sen buraya gelsen, sen buraya gel. Sen buraya gelsene. Şak. Aa, orada Crow var. Crow'u yer miyim ben? Yemem. Şak şak. O Crow'u ben yerim. Aa, şu on bin canlı ayıyı te- takip edelim. Allah Allah Allah. Öhe. Nita kaç vuruyor? Nita oha yani. Hadi otomatik mendol. Hadi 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 da. Hadi da hadi da. Şak şak. Acaba vurunca daha mı hızlı doluyor? Ben bunu kullanıyorum. Arkadaşlar ikimiz de on iki yüküz ve şu an bir atlamada ikisini de öldürebiliyorum. Şak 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 şak. Nita aldı onu. Arkadaşlar ben dedim. Ben dedim. Aa, şuraya hemen gidelim. Sen gelsen, sen gelsen. Şak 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 şak. Sen bir git, sen bir git, sen bir git. Sen gel, sen gel, sen gel. Allah ananı. Oha oha, Shelly kaç vuruyor? O ne?
Hemen ben dedim arkadaşlar deyince hemen zort. Oh, on tane elmas buradan geliyor. doksan tane elmasımız oldu. Abi adamlar da full Crow, Leon, Sandy, ha, bütün efsaneviler var. Onlar parayla alıyor. Bizim paramız yok. Biz kendimiz kromatikleri alıyoruz. Halimizden anlamıyor kardeş. Şak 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 şak. Ya o Edgar'ın benim levelimden daha fazla olması beni niye öldürüyor ya? Zaten bu oyun strateji oyunu değil mi? Bazen strateji, bazen şey. Yani. Bir de var ya, Edgar'da şöyle pezevenklik var. Edgar can çekebiliyor. Biliyorsunuz yani. Can çekiyor hayvan gibi. El Primo gelsene. Zın zın zın. Allah belanı Allah. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah belanı. Kesin kaybettik. Allah seni Allah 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 Allah. Bence vururken evet. Arkadaşlar bir de Edgar'da şöyle bir şey var. Vururken daha hızlı dolduruyorsunuz. Onu bilmeyenlere söyleyeyim yani. Bakın vurmuyorum. Ha. Yine aynı hızda doluyormuş. Gel buraya. Zın zın zın. Alırım onu. Allah lan, o kadar yavaşlatma mı olur? Yuh yani. Yani. Lan on level onlar, on iki level öldük ki. Biz daha he yani. Adam hayvan gibi savaşıyor ama öleceğimizi biliyor. Biliyor. Abi Edgar kaç vuruyor? Bekle. Tanesi dokuz yüz on sekiz vuruyor. Delireceğim, bunun canını arttırmasam arttırsam var ya. on bin sekiz bin olsa var ya bunun canı. Ben herkesi öldürürüm ki.
Frank abi. Hemen şuraya gidelim mi? Şak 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 şak. Allah Allah belanızı versin. Aa, Frank abi beni dövüyorlar. Allah. Allah geliyorlar. Frank abi öldün mü mal? Zing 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 zing. Zing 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 zing. Hadi bakayım dolsun artık. Oo, ben şöyle bir manyaklık yapabilir miyim? Şak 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 şak. Yaparmışım. Allah belanı versin. O beni ultiyle gebertir. O beni ultiyle felç eder. Ne? Oradaki Piper'ı yer miyim ben? O Piper'ı yerim ben. Piper. Piper yenge. Piper yenge neredesin? Ha, zing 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 zing. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Seni de istiyorum. Şak şak. Şak şak. Şak şak. Allah. Piper yenge neredesin? Allah belanı versin. Geliyor. Geliyor. on saniye dayanmam lazım. on saniye dayanmam lazım. Ay! Abi ama bulutun içine kadar kovalıyorlar ya. Bu ne? Bismillah. Ar Oha bu ne? Ne ara geçti o kadar lan? Yuh. Şakı level atlatamıyorum değil mi? Evet. Ee, Stu'yla girelim bir. Stu da güzel. Stu bayağı vuruyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bayağı bir uzun video olacak. Ee, oraya gitmem hacı. Oraya gidersen beni çıtır çıtır yerler. Çiğ çiğ. Çiğ çiğ Stu çorbası yaparlar beni orada. Oğlum gelsene sen şuraya ya. Sen sen gelme. Sen gelme. Sen gelme. Abi bir şeyli kaç vurabilir ya? Bir Stu'yla girelim dedik. Allah belamızı verdi yemin ediyorum ya.
Bir Stu'yla girelim dedik. Allah belamızı verdi. Stu güzel karakter ama yani o kadar uzağa vurmuyor. E benim nikah. Gelme. Gelme. Senin ne yapacağını biliyorum. Kollarımı kopartıp ağzıma sokacaksın değil mi? Öküz. Gelsin sen. Şık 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 şak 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 şak. Zınk. Ay. Frank'in olmadan ne yapacaksın kardeş? He kardeş. He. Aynen kardeş. Zınk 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 zınk. Allah. En nefret ettiğim şey ya. Ben vuruyorum, can çekiyorum. Nasıl gitmiyor canı? Öldün ki oğlum, ne artistlik yapıyorsun? Öldün. Frank öldüremezsin oğlum. Çok güçlü o, çok. Zınk. Aldım ki. E, e. Bıypar ninja. What? Oğlum on beş on dört. Delireceğim. Bekle bekle, ben seçeceğim biliyorum. Seçeceğim bilemiyorum. El Primo'yu seçeyim. sekiz level yapmışım manyak gibi. Herhalde onunki son leveldi çünkü onun yıldız özelliği var. Yalnız El Primo kötüymüş ya. <laughs> Lan ne ara öldün? Kromatiksin oğlum sen. Allah belanı versin. Leon. Allah belanı versin. Hayır. Ölme, ölme, ölme. Allah'ını seviyorsan ölme. Oğlum dibine gitsen zaten öldüreceksin. Ne, ne naz yapıyorsun? Abi. Ben de El Primo'yum, sen de El Primo'sun. Ben seni dövsem, sen beni ağlatır mısın? Ağlattı yemin ediyorum. Ben bir daha El Primo'yla girersem var ya. Yani sekiz level El Primo'yla nasıl kaybediyorsam artık. Lan yumurta daha kırılamadan patlattılar.
Gelsin, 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 gelsin. Allah. Zınk. Öldüm. Ya bu Dynamike niye bu kadar güçlü? Bekle, Dynamike'ı seç. Dynamike neredesin? Tamam hacı, ben seni seçiyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayalım. Ar- Stres şarkı. Tamam, ben bunu seçemiyorum. Neyse. Dynamike'ı ben niye level atlattırdıysam artık. Abi Allah aşkına Süper Ender'le Ender delireceğim. Ya bu ne kadar uzağa vuruyor, bu ne? Yemin ediyorum yazık. Bu ne? Adama böyle bununla vursan zaten felç olur. Allah aşkına oradayken nasıl öldün? Allah aşkına. <laughs> Çok kolaymış lan. Abo. Abo. Adamları yok ettim. Böyle lak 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 diye böyle attım attım attım. Orada geberdiler. Bir tane birkaç kişi kaldı. Oraya bir bir tane ulti salladım, geberdiler. Oğlum bu ne cani bir şey lan. Yemin ediyorum şuraya iki üç tane bir şey sallasam öldürürüm adamları. iki üç tane sallasam adamlar ölür zaten. Bunu atan kişi zaten birisini felç